Almayan hiçbir devlet Orta Doğu'da kendini anlatamaz. Ne Amerika, ne Türkiye, ne İngiltere, ne Rusya, ne Çin. Kürtleri irade olarak dikkate almayan hiç kimse artık Orta Doğu'da kendi önünü göremez. Bir adım bile atamaz. Kürt eski Kürt değil. Artık öyle bir başçavuşun gelip bütün köyün sıraya dizdiği günlerde geçti. Kürtler artık bir ulustur, bir halktır. Bir güçtür, bir iradedir. Bizi bu halimizle kabul edenler bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimizdir. Ama bizi tanımayın. Ezeceğiz, yok edeceğiz, teslim alacağız, diz çöktüreceğiz diyenler de gözümüzde zerre kadar korkuyu göremeyecek cahillerdir, acizlerdir. Onlar açısından da biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz böyle bir halkla, böylesine bir iradeyle biz gurur duyuyoruz. Bizler eğer bu noktada, tarihin bu kritik noktasında daha fazla el ele verirsek, birbirimize daha fazla güvenirsek, dedikoduları, boş işleri bir tarafa bırakıp kulaklarımızı kapatırsak, önümüze, geleceğimize bakarsak kazanacağımız çok şey var. Bakın Rojava bir devrim yapıyor. Bugün Suriye Kürdistan'ı bir devrim yapıyor. Halkımız orada kendi kendini yönetiyor. Bunu nasıl başarıyorlar? İttifakla başarıyorlar. Birbirine güvenerek, birbirini severek, sayarak başarıyorlar. Biz de bugüne işte böyle geldik. Birbirimize güvenerek, inanarak, birbirimizi severek, sayarak geldik. Unutmayın ki biz bir zamanlar bu kadar kalabalık değildik. Milyonlar değildik. Bir zamanlar biz üç milyon oy almıyorduk. Bir zamanlar biz Amed zindanında tek kişiyle Mazlum Doğan'dık. Biz bir zamanlar tek kişiyle Halil Mahmut'tuk. Biz bir zamanlar Amed zindanında Nafile Karsu'duk. Kemal Pir'dik. O zaman zindanlarda o zaman zindanlarda tek kişiydik, öyle direniyorduk. Yaşımız yirmi dörttü ama bir halkı yeniden ayağa kaldıracak kadar güçlü, kararlı, mazlum doğandık. Bu zamanlar oldu.
Bugünlere öyle geldik. Şimdi, şimdi on milyonlara ulaşmış bir halk iradesi olarak birbirimize güveneceğiz, birbirimize inanacağız. Bunu, bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz. Tarihini unutan, geçmişini unutan geleceğini asla elde edemez. Biz dünü de unutmayacağız, yüz yıl öncesinde, bin yıl öncesinde unutmayacağız. Böylesine köklü bir tarihe sahip bir halk olarak Kürdistan'da, ana vatanımızda onurluca, eşitçe, hakça ve diğer toplumlarla kardeşçe yaşamak için biz bu mücadeleyi yürüttük ve bunu başardık. Şimdi milyonlar. Şimdi artık bu topraklarda kim varsa bu toprakların bütün değerleriyle, inançlarıyla, kimlikleriyle bir arada özgürce yaşamaya hazırız. Bizi artık uçurumun kenarına getirip uçurumdan yuvarlamayı hayal edenler o günlerin bittiğini, o günlerin artık onlar açısından bir fantezi olmaktan öteye geçmediğini görüyorlar. Bu yüzden İmralı'da görüşme yapıyorlar. Bu yüzden diyalogla, müzakereyle çözüm arıyorlar. Olsun, doğru yola gelmiş olmaları önemlidir. Doğru rotaya gelmiş olmaları önemlidir. Yüz yıl geç kaldılar, İmralı'ya gitmekte on dört yıl geç kaldılar, Kürtlerle konuşmakta yüz yıl geç kaldılar. Ama bu defa çözülecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte önce kendimize inanacağız. Allah'ın izniyle diyeceğiz, halkın gücüyle biz bunu başarabiliriz diyeceğiz. Birbirimize güveneceğiz. A K P'ye değil, Başbakanın ağzından çıkana değil, kendi öncülerinizin ağzından çıkanlara, halkın sokakta ağzından çıkanlara bakacağız. Bu süreci siz belirleyeceksiniz. Barış olacaksa, barış gelecekse bunu siz yaratacaksınız. İnanın ki yerinizde oturursak barış gelmez. İnanın ki rehavete bir şekilde A K P'den barış geleceğine inanır, buna güvenirsek bu gerçekleşmez. Barışı siz getireceksiniz. İttifakınız, birliğiniz, gücünüz getirecek. Ağrı bunun için çok önemlidir. Ağrı'da büyük oyunlar oynadılar. Büyük tezgahlar, komplolar yaptılar. Burada kazandığınız elinizden aldılar. Sizi birbirinize düşman etmeye, birbirinizle çatıştırmaya, gruplaştırmaya, hizipleştirmeye çalıştılar. Biz bunların hiçbirine izin vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz. Bakın, Ağrı'da grup hizip dedikleri, Tamamı bizim kardeşimizdir. Tamamı bizim arkadaşımızdır. Bu toplantıyla birlikte, bu kongreyle birlikte biz hepsini kucaklayacağız. Hiçbir arkadaşımızı atamayız, itemeyiz, uzaklaştıramayız. Çok bedeller ödemiş bir halkız. Bizi birbirimize karşı grup hizip yapmaya çalışanlara karşı birlik olacağız. Birbirimize karşı değil. Bu kongre işte buna vesile olsun istiyoruz. Burada bu halkın iradesinden başka bir şey yoktur. Ailecilik, aşiretçilik yoktur. Hepimiz en büyük ailenin mensubuyuz. Kürdistan ailesinin mensubuyuz. Bunun dışında aileler, aşiretler belirleyici olmamalı, olamaz. Bu düşünce aileye de kaybettirir, partiye de kaybettirir. Bunlardan çıkmamız lazım artık. Siyasi bir irade var. Ve biz hepimiz yoldaşız, kardeşiz diyeceğiz, el ele vereceğiz. Göreceksiniz Ağrı'da çok şey değişecek. Ağrı'da halkın iktidarının kurulduğu gün, B D P'li belediye o koltuğu alıp size emanet ettiği gün, rant yiyenler, hırsızlık yapanlar, Ağrı Belediyesi'ni peşkeş çekenler kaçacak yer arayacaklar. Çünkü bütün yolsuzlukları, hırsızlıkları bir bir ortaya çıkar, hesabını sorulur. Sanmayın ki bugün, sanmayın ki bugün yedikleri yanında kar kalacak. Bu dünyada da öbür dünyada da hesapları sorulacak. Bundan emin olun. Ağrı halkının değerlerini, birikimini, servetini çarçur edenler, Ağrı halkı yoksulluk içerisinde, işsizlik içerisinde bir lokma ekmeğe muhtaç boğuşurken, servet içerisinde yüzenler, halkın değerleriyle, halkın bütçesiyle yakınlarına peşkeş çekenler bu halka hesap verecek. Yemin ediyoruz, söz veriyoruz, o gün gelecek, bunun hesabını bir bir tek tek soracak. Ben bir kez daha, bir kez daha hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Böylesine coşkulu bir kongre, böylesine heyecanlı bir kongre için kendilerine ve burada gelen belediye başkanları diliyorum. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Hepinizin duası olsun. Şurada Hacı Ağrı, Hepinizden sıra dışı, Şurada Hacı Ağrı serketi düzenlerini, Peşin Niye Oğlu Teşekkür olsun. Teşekkür olsun.
Sizlere şehir başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş'a bu güzel konuşmasına dair teşekkür ediyorum. Evet, değerli katılımcılar, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de Sovyet Bloku'nun oturması için Fahrettin Yıldırım'ı davet ediyorum.